Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda integral 8. testin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Dikkat ederseniz A ile B sınırları arasında x eksenin altında kalıyor. A alana sahip. B ile C arasında da x eksenin üstünde kalıyor. B alana sahip. Buna göre hangilerinin doğru olup olmadığı sorulmuş bize. Şimdi hemen bakalım. Diyor ki A ile B arasında integral bakıyorsan bu A'ya eşittir diyor. Hayır arkadaşlar, A'ya değil eksi A'ya eşittir. Çünkü x eksenin altında olduğu için evet alan pozitif olabilir ama integrali bu alanın eksilisidir. O yüzden A değil eksi A olacak. İkinci öncüle baktığımızda C ile B arasında, B ile C arasında fx dx B'dir diyor. Doğru söylemiş arkadaşlarım. Üçüncüsüne baktığımız zaman ise A ile C arasında A artı B'dir demiş. Tabii ki A ile C arasında A artı B değildir. Nedir? Tabii ki eksi A artı B'dir. Siz eğer 1'e yanlış diyorsanız, onun doğrusuna eksi A diyorsanız, o zaman 2'ye de doğru diyorsanız, bunun doğrusuna da eksi A diyorsanız, üçüncü öncüle eksi A artı B demelisiniz. Adam yanlış söylemiş. A artı B'dir demiş. O yüzden yalnız 2 Bursa bizim doğru cevabımız olacaktır. Evet arkadaşlarım, ikinci sorudayız. Fx eşittir x, x eşittir eksi 4 ve x eşittir artı 6 doğruları ve x ekseni arasında kalan alan kaç birimdir diyor. Hemen yapalım. Ne yapacağız? Y eksenini, x eksenini çizeceğiz. Ardından hemen fx eşittir x doğrusunu çizeceğiz. 45 derecelik bir açıyla gelen doğru, biliyoruz değil mi bu doğruyu? Buna birinci açıortay doğrusu denir aynı zamanda. 45 derecelik doğruyla geçen y eşittir x doğrusu. Benden istediğine işte 6 ve eksi 4 sınırları arasında kalan alan. Tamam. Çok kolay. Nereler? Bakın şurası, şuradaki sarı bölgeyle buradaki sarı bölge. Toplam alan istiyor, dikkat edin. O yüzden sakın ola ki işte x eksenin altında kalıyor, burayı eksi kabul edeyim diye bir şey söylemeyin. İntegral isteseydi öyle diyecektik. Hemen eksi 4'ün görüntüsü 4, eksi 4'tür. Artı 6'nın görüntüsü de yine artı 6'dır. Dolayısıyla burada dik üçgenler var. Hemen renk değiştireyim. Gideyim. Şurası 4 birim, burası 4 birim. 4 kere 4 16 bölü 2'den alan 8. 6'ya 6, 6 kere 6 36 bölü 2'den alan 18. Toplam alan 26'dır deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Evet, üçüncü sorudayız. X kare parabolünün 0 ile 6 Doğruları arasında kalan alanı soruyor. Hadi yapalım. X eşittir 6 ve y eşittir 0 doğruları arasında. Bir kere parabolü çizelim hemen. Parabol zaten şöyle gelir ve şu şekilde gider, değil mi? Şimdi x eşittir 6. Bu arada y ekseninin bir diğer adı nedir? X eşittir 0 doğrusudur. O zaman x eşittir 6 y'ye paralel olan şu doğrudur. Yani 6'dan geçen bu doğrudur arkadaşlar. Y eşittir 0 doğrusu aslında nedir? X eksenidir. Bunları biliyorsunuzdur analitik geometriden. Bakın bu y eşittir 0 doğrusudur ya da x ekseni diğer adıyla. Niye y eşittir 0 doğrusu? Çünkü bu doğru üzerinde, yani x ekseni üzerindeki noktaların y'leri sıfırdır. O yüzden bir diğer adı da y eşittir 0 doğrusudur. Yani benden istenen bakın tam olarak şurası arkadaşlar. Ben orayı bulurken ne yapacağım? İntegral 0 ile 6 arasında hemen şöyle 0 ile 6 arasında yazayım. X kare dx yazacağım. Sonra bunu da x küp bölü 3 diye yazacağım. 6 ve 0, 0 koymama gerek yok. Yani direkt 6 koyacağım. 6'nın 3. kuvvetini 3'e böleceğim. Yani 216'yı 3'e böldüğüm zaman 72 Denizli benim doğru cevabım olacaktır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Şekilde x eksenine teğet olan y eşittir fx parabolü ve eksenler arasında kalan alanlar gösterilmiştir. Bakalım A, D, C, B alanları var. Burada bir dikdörtgen var. Uzun kenarı 2A, kısa kenarı 1B kadar olan bir dikdörtgen var arkadaşlar. Şurada kalan alan, yani 0 ile A arasında kalan alan B, eksi A ile 0 arasında kalan alan ise A. Şimdi buna göre diyor hangileri, bakalım ne diyor? Evet, ifadelerden hangilerinin doğruluğundan bahsetmiş. Şimdi eksi A ile A arasında fx dx 2b kadardır. Bakalım. Şimdi bu parabol olduğu için arkadaşlar x eksenine de teğet geçtiği için ve bunun teğet merkez noktası, yani tepe noktası orijinde olduğu için zaten şuradaki A alanı ile sağ taraftaki B alanının birbirine eşit olması beklenir. Dolayısıyla siz eğer eksi A ile A arasında bir fx dx'in sonucunu hesaplamak istiyorsanız bu iki alanı toplayabilirsiniz. Yani A artı B kadardır. A ile B eşit olduğu için biz buna ya 2A ya da 2B diyebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden 2B demiş bu. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Elbette 2B diyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda diyor ki 0 ile A arasında fx dx'in 2 katı 0 ile b arasında fy dy'dir diyor. Yani biz zaten bu parabolün x kare parabolü olup olmadığını bilmiyoruz. Belki de x 2x kare parabolüdür. O zaman da alan yine iki katı olur mu? Tabii ki düşünmek gerekiyor üzerinden. Şimdi normalde baktığımız zaman arkadaşlar işte bu bir parabol ise ikinci derecedendir. Gerçi yok, baş katsayı önemli değil. Aynen. İkinci dereceden olduğu için, yani bu ax kare olduğu için pratik düşünüp buraya 1A dersek buraya 2A diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu zaten bütün kitaplarda not olarak vardır. Bunu ispat edebiliriz. Şöyle ispat edelim isterseniz. Şimdi normalde ben 0 ile A arasında x kare desem örneğin ax kare de diyebilirdim. Herhangi bir katsayı da diyebilirdim. Fark etmeyeceğini göreceksiniz. Şimdi ben bunu integralini hesapladığımda şuradaki a'yı bulmam gerekecek. Öyle değil mi? 0 ile a arasında ya da b ile gösterilen yeri bulmam gerekecek. Öyle de diyebiliriz. Şimdi hemen hesap yapalım. X kare bölü x küp bölü 3 yazacağız. Hadi bakalım. X küp bölü 3 yazacağız. Böylece a küp bölü 3 olacak. Burasının alanı. Bakın burası ne? A küp bölü 3. Şimdi hesap yapalım. Bu b verilmiş ama tabii ki bu uzaklık eğer burası a ise a'nın karesi olarak da gösterebilir. Yani a kare şeklinde de diyebilirsiniz b'ye. Sonra buradaki dikdörtgenin alanına baktığınızda dikdörtgenin alanı a çarpı a karedir. Yani a küptür. Böylece a küpten yani dikdörtgenin alanından a küp bölü 3 çıkarıldığında ki geriye ne kalır? Bakın 2a küp bölü 3 kalır. Dolayısıyla buradaki a sayısının hiçbir önemi yok. Eğer ikinci dereceden bir ifade varsa, bir parabol varsa gördüğünüz üzere bakın şuradaki dikdörtgenden şuradaki alanı çıkardım. Yani a küp bölü 3'ü çıkardım. 2a küp bölü 3 geldi. Gördünüz mü? Tam iki katı. Dolayısıyla pratik olarak ne diyeceğiz? İspatını da yaptık. Biz hemen pratik olarak şunu diyeceğiz. Bakın sol taraf a ise sağ tarafta a'dır. Burası 2a'dır. Hatta D de 2a'dır diyeceğiz. Aynı şeyi sol taraf için de planlayabiliriz. Şimdi sorumuza dönecek olursak 0 ile fx arası ki bu a'dır. 2a. 0 ile b arasında fy dy'dir. Fy dy derken arkadaşlar sol tarafı düşüneceksiniz. Yani fonksiyonun y ekseniyle sınırladığı alanı ifade ediyor. 0 ile b yani nereyi ifade ediyor? Bakın c alanını ifade ediyor. Yani ben buradaki c alanını şöyle ifade edebiliyormuşum bakın. Neymiş? 0 ile b arasında, çünkü sınırlarımı bu sefer y'den alıyorum, x'ten değil. Fy dy şeklinde de bakın bu sefer değişkenimiz y oluyor. Ha, oradan anlıyorsunuz ki y ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı şeklinde düşünüp evet orası iki katıdır. Burası 2a'dır. Dolayısıyla bana verilen öncül elbette doğrudur diyebiliyoruz. Üçüncü öncülde D ile C'nin toplamı 4A'dır. Aynen öyle. İkisine de zaten 2A 2A yazmıştık. Dolayısıyla ikisinin toplamı 4A'dır. Verilen 3 öncülde doğrudur deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz.
Beşinci sorudayız. Şekilde y eşittir x küp eğrisi var. X eşittir 1 ve x eşittir 3 doğruları arasında kalan bölgeye a demiş. A'nın ne olduğunu soruyor. Hadi yapalım. İntegral yardımıyla bu alanı bulalım. 1 ile 3 arasında x küp dx. Bakın eksi koymuyoruz çünkü x eksenin üstünde yer alıyor. Altında yer alsaydı başına eksi koyacaktık. Bu da x üzeri 4 bölü 4. Hemen sınırlarım 3'e 1. 1 3 üzeri 4 bölü 4 yapacağız. Bir de eksi 1 üzeri 4 bölü 4 yapacağız. 81'den 1 çıkar 80. 80'i de 4'e bölersek aradığımız alan 20 birim karedir deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar 6. sorudayız. Elimizde O, A, B, C ikizkenar yamuk varmış. Yani şuraların eşit olduğunu söylüyor. Zaten burada iki tane eş üçgen oluşur. Eğer dik indirilirse ki buraların dik olduğunu düşünürsek iki tane eş üçgen var orada. Birbirlerinin aynısı olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın burası 0, 2, 90'ın karşısı, 90'ın karşısı, 2, 4, 6, 2 birim. Bakın şurası 2 birim, 2 birim. Yani birbirinin aynısı iki tane üçgen var. Buna göre diyor hangileri sanırım doğrudur diyor. Bakalım evet hangileri doğrudur. Hemen inceleyelim arkadaşlar. 0 ile 6 arasında fx dx OABC'nin yani yamuğumuzun alanına eşittir diyor. Doğru. Çünkü alt sınırı 0, üst sınırı 6 alırsak buradaki çizginin fx fonksiyonunun yani altında kalan alan yamuğun alanıyla aynıdır. Sonra ne demiş? 0 ile 2 arasındaki fx'in 2 katıyla 2 ile 4 arasındaki 2dx'in topladığında yine alanı elde edersin diyor. Tabii ki doğru. Bakın 0 ile 2 arasında fx dx dediği yer işte şurası. Bunu 2 ile çarpıyor. Niye 2 ile çarpıyor sizce? Çünkü bundan 2 tane var. Az önce bunların eş olduğunu söylemiştik. Sonra diyor ki ortada bir tane ne var? 2'den geçen y eşittir 2 doğrusu var. Ve ben diyor bunu 2 ile 4 sınırları arasında, bakın şu sınırlar arasında 2dx, çünkü fonksiyonum y eşittir 2 doğrusu. Bunun eğer integralini alırsam aslında sana şey diyor işte bunun altında kalan şu alanı da alırsam diyor ve ikisini toplarsam yine yamuğun alanına eşittir diyor. Tabii ki doğru söylüyor. Üçüncüsüne baktığımızda 0 ile 4 arasında 2dx OABC'dir diyor. Hayır arkadaşlar. Çünkü 0 ile 4 arasındaki bakalım yok. Bir düşüneyim. 0 ile 4 arasında ifadenin 2dx'in ifadesi. Allah Allah bir bakalım oluyor mu? Bir sağlama yapalım bakalım. Yani mantıksal olarak tutturamadım ama ikizkenar olduğu için bir endişe ettim. Çünkü ikizkenarda biliyorsunuz ki şuradaki h ile buradaki 4'ün çarpımı 4h da yine alana eşittir. Hatta h 2 olduğu için alan nedir? 8'dir.
İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Üst taban altta art taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın 2, 6 topladım 8 çarpı yükseklik 2 bölü 2. Bakın yine alan 8. Bana verilen ifadede 8 mi? Şöyle bir bakalım. 2x sınırlarım 4'e 0. Evet, bu da 8. Bakın bu da doğru çıktı. Demek ki hemen şey yapmayacağız, yanlıştır deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. Şimdi elimizde bir parabol var. Hemen 3x parantezine alalım. 6 eksi ne olur? 6 kere 3 18. 6 eksi x. Aynen öyle. Köklerden birisi 0. Bakın x ekseni zaten 0'da kesiyor. Diğeri de ne? Şurayı 0'a eşitlediğinde x eşittir 6. Bakın şurayı 6 bulacağız. Boyalı bölgenin alanını hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Tabii ki 0 ile 6 arasında 18x eksi 3x kare parabolünün integralini hesaplayarak. Tabii ki 3'ü başa alalım isterseniz. 0 ile 6 arasında 3 parantezini alalım yani. 6x eksi x kare dx. Almak zorunda mıydık? Değildik ama alalım geçsin. 6x kimin türevidir? Tabii ki 3x karenin. Üssü 1 arttır, arttırdığın sayıya böl. X kare kimin türevidir? X küp bölü 3'ün. Sınırlarım ne? Bu arada sınırlarım neydi? 6'ya 0. Yani 6 koyacağız. Hadi koyalım 6 arkadaşlar. Şuraya getireyim ben. 3 çarpı 6'nın karesi eksi 6'nın kübü bölü 3. Bir de bunu kaçla çarpacağız? Tabii ki 3 ile çarpacağız. 3'ü içeri dağıt. Ne olur? 3 kere 3 9. 9 çarpı 6'nın karesi. Yani 9 çarpı 36'dan 3'ü içeri dağıt. Şu aşağıdaki 3 ile gider. Ne olur? 6'nın 3. kuvveti 216. 4 kere 9 kere 6 54. Elde var 5. 54'ün 4 elde var 5. 9 kere 3 27. 5 de elde var. 27'ye 5 eklersek 324'ten 216'yı çıkaracağız. Bu da kaç yapar? 108 yapar deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 8. sorudayız. Şimdi x küp eğrisi eksi 2 ve 2 doğruları ve x ekseni arasında kalan alanı soruyor. Hemen integral yardımıyla yapalım. Şimdi tabii ki bunun için ben bir de size grafiksel olarak göstereyim ki hani ne yaptığımızı iyi öğrenin. Şimdi bakın şuradan geliyoruz, şuradan gidiyoruz. Bu x küpün grafiği, herhalde sınava hazırlanan her öğrenci x küpün grafiğini çok rahat bir şekilde çizebilir. Bundan sonra ne yapacağız? Dikkat ederseniz sınırlarımızdan bir tanesi eksi 2, diğerine artı 2. Şimdi dolayısıyla ben şuradaki alan ile buradaki alanı toplayacağım. Ben diyorum ki bunlar zaten birbirinin aynısı. Bu arada x küp fonksiyonu orijine göre simetriktir. Bu alanlar tabii ki birbirinin aynısıdır. Bakın alan soruyor. İntegralini sormuyor. İntegral sorsaydı zaten 0 diyecektik. X küp tek fonksiyon.
Buradaki alan ifadesi aslında 0 ile 2 arasındaki x küp dx'in toplam kaç katı olacak? Tabii ki 2 katı olacak. Şimdi x küp de x üzeri 4 bölü 4. Sınırlarım ne? 2'ye 0. Sonra ne yapacağım? 2 üzeri 4 bölü 4 yapacağım. Tabii ki bir de baştaki 2'yi de kesinlikle ne yapmayacağız? Unutmayacağız. 2 ile çarpacağız ki 2a var hesabımızda. 16 bölü 4. 4 2 ile çarpacağız. Toplam alan 8'dir deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar 9. sorudayız. Eksi 1 ile 5 arasında mutlak x eksi 1 dx'in integrali nedir diyor. Hemen çizerek gösterelim. Şimdi normalde y eşittir x doğrusunu nasıl çizeriz? Şöyle çizeriz değil mi? Bakın bu nedir? Y eşittir x. Size farklı anlatayım ki böyle farklı şeyler öğrenin. Y eşittir x değil de y eşittir x eksi 1'i çizmek istediğimde x fonksiyonu bir birim nereye? Tabii ki sağa öteleyeceğim. Bakın aynısını alacağım. Hop bir birim doğrultusunu değiştirmeden ne yapacağım? Eğimini değiştirmeden x eksi 1 yapacağım. Görüyor musunuz? Eğimini değiştirmeyeceğim. Eğim yine 1 olacak. O yüzden bir birim sağa aktardığım için bakın bu birden geçecek. Eğimi yine 1 olsun diye bakın buraya eksi 1 yazacağım. Bu arada size bir nevi y eşittir x eksi 1 doğrusunu öteleme yardımıyla çizmeyi de öğretmiş oldum. Yani illa x'e 0, y'ye işte bul, y'ye 0 ver, x'i bul, bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Azıcık öteleme bilginiz varsa onu yine bu tarz sorularda kullanabilirsiniz. Bakın y eşittir x'i çizdim. Sonra gittim bir birim sağa öteledim. Sonra oldu bana y eşittir x eksi 1. Yalnız burada dikkat ederseniz x eksi 1 yok. Mutlak x eksi 1 var. Yani ben ne yapacağım? Şuradaki x eksenin altında kalan kısmı simetriğini alacağım yukarıya doğru. Burası zaten ellemeyeceğim. Burası olduğu gibi kalacak. Yani ne yapacağım? Şu alt tarafı iptal edeceğim dostlarım. Tamam. İptal edince olacak bana mutlak x eksi 1. Şimdi bu adam ne diyor? Diyor ki Alper diyor eksi 1 ile 5 sınırları arasındaki integralini bul. İntegrali bu sınırların arasında kalan alana eşit olacak. Bakın şöyle şunu uzatayım ben biraz. Dolayısıyla ben şurada eksi 1 sayısı var. Eksi 1 sayısının görüntüsü nedir? Tabii ki artı 1'in görüntüsü neyse eksi 1'in de odur. Şimdi bir birim nereye ekledim? Sağa öteledim. X yerine eksi 1 yazınca bakın eksi 2 yani artı 2'ye gidecek. Bakın şurası kaç? 2. Sonra x yerine 5 yazınca tabii ki 4'e gidecek. Onu biraz daha yukarı çizmem gerekiyor. Hatta şunu ne yapayım biliyor musunuz? Şuraya alayım arkadaşlar. Şimdi sonra da buradan sileyim ben bunu. Buraya bir tane y doğrusu daha çizeyim. Şöyle y olduğunu da ifade edeyim. Sonra burası eksi 1'e 2 noktası. Ardından bir de şurada bir 5 var. 5'te tabii ki şunu <laughs> biraz uzatmam gerekecek arkadaşlar. Şöyle güzel olsun. Evet. Buna da x ekseni diyeceğim mecburiyetten.
Aklıma şarkı geldi. Mecburen, mecburen. Neyse. Buradan 2 diyelim. Şarkı söylemeden de duramıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Burada tabii ki x yerine 5 yazdığımızda da tabii ki 4 olacak. Zaten x yerine 5 yazınca 4 olacağını yukarıdan görüyoruz. Tamam. Bakın çok güzel bir şekilde çizdim. Şimdi Başak Burcu olmamın belası işte illa şuralar güzel olacak bilmem ne falan. Bıktıracağım sizi, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi hadi bu altında kalan alanı hesaplayalım. Önce ne olacak? Bakın şurayı almam gerekecek. Eksi 1 ile 1 arası. Çünkü kritik noktam 1. Biraz akıl mantık işi değil mi? Sonra 1 ile 5 arasını altında kalan alan. Yani şuradaki dikdörtgen alanı hesapladım mı ne olmuş oluyor? Ben oradaki alanı integrali hesaplamış oluyorum. Zaten Allah razı olsun mutlak değerli fonksiyonlar hep x eksenin üstünde kaldığı için pozitif alan sahip. Şimdi şurası bakın 2 birim. Burası kaç birim? 2 birim. Dolayısıyla 2 kere 2 4 bölü 2'den alan 2. Şurası kaç birim? 4 birim. Görüntüsü de 4 birim. 4 kere 4 16 bölü 2'den 8 birim. Toplam alan 10'dur deyip Denizli'yi işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar 10. ve bu testin son sorusundayız. Bana parçalı bir fonksiyon vermiş. Demiş ki Alper demiş, yani ben sana iki tane parabol verdim. X eksi 2'nin karesi, yalnız birinin önünde eksi var. Yani diyor ki birinin kolları aşağıda. Tamam, Allah razı olsun. Hemen çizeceğim. Bilerek çiziyorum ki güzelce öğreteyim sizlere arkadaşlar. Yani hem işin bakış açısını anlatayım hem de yani niye alanla integral direkt ilişkili onu göstermek istiyorum sizlere. O yüzden çizmek istiyorum. Normalde x kare parabolü biliyorsunuz ki bakın şöyle çizilir. Ama bunun adına ne denir? X kare. Ama bende x eksi 2'nin karesi var. Yani bunu diyor ki Alper 2 birim sağa ötele. Öteleyeyim. Olur bana x kare değil de x eksi 2'nin karesi olur. Bakın ötelemeyi aynı 9. soruda yaptığımızın aynısını burada yapıyoruz. Öteleme yardımıyla grafik çiziyoruz. Sonra tabii ki birin önünde eksi var. Bu da tabii ki ne anlama gelir? Yönünün ters olduğu anlamına gelir ya da x eksene göre simetriği olduğu anlamına gelir. Eksi parantezinde x eksi 2'nin karesi. Bakın ikisini de çizdim. Bu arada x kare parabolünü sileyim. O benim referansımdı zaten. Ona uygun olarak çizdim ben diğerlerini. Şimdi bakın bana diyor ki eksi 1 ile 2 arasında Alper ben bununla ilgileniyorum. Tamam, ben de diyorum ki eksi 1 neresi kardeşim? Burası. Eksi 1 burası. Görüntüsü aşağı tarafta olacak. Tabii ki kaçta olacak? X yerine eksi 1 verirsek 9'da mı olacak? Bakalım eksi 1, eksi 2 daha eksi 3. Evet, eksi 9'da olacak. Bakın burası eksi 9 noktası. Burası eksi 1 noktası. Bir de 2 vereceğim. 2 her ikisi için ortak. O yüzden şuraya 2 diyelim. Tabii ki 2 verdiğimde de ne olacak? 0 olacak. 2 kökla. Alper nereye 2 verdin? <laughs> Orası değil arkadaşlar. Tabii ki 2'miz kök olduğu için 2'miz tepe noktası. Bakın şurası olacak. İşimizi daha da kolaylaştırmış. Çünkü eksi 1 ile 2 arasında ben bu fonksiyonu alacağım. Bakın şuradaki alanı hesaplayacağım yani. Eksi 1 ile 2 arasında X eksi x karenin x ekseniyle yaptığı alan hesaplayacağım. Bir de ne var burada? Dikkat ederseniz 2 ile 5 arası var. Hemen 2, şurada da 5 var. 5'in görüntüsü ne? Gel bakayım 5, 5 burada. Tabii ki 5'in görüntüsü ne olacak? Hemen hesap edelim. 5 eksi 2. Evet 3'ün karesi. Aa, o da 9 olacak. Süper. Bunlar birbirinin aynısı ya. Bakalım. Eksi 1 ile 2 arasındaki mesafe 3 birim. Evet doğru ya. Vallahi bunlar aynısı arkadaşlar. Yani şurası A ise burası da A olacak. Niye? Nereden anladınız hocam? Çünkü 2 ile 5 arasında alan mesafe 3. Yukarısı 5. Y'si 5 değil mi? Şuradan rengimi değiştireyim ben hemen. Bakın şurası 3 birim mesafeye ait. Burası 9 birim mesafeye ait. Burası da yine 9 birim mesafeye ait. Bakın burası yine 3 birim mesafeye ait. İkisi de x eksi 2'nin karesi sonuçta alan olarak düşünürsek. Bakın burası A ise burası da A. Demek ki ben 2 ile 5 arasında, bakın 2 ile 5 arasında x eksi 2'nin karesinin alanını hesapladığımda ve 2 ile çarptığımda toplam alanı hesaplamış olacağım. Sonuçta alan hesabı yapıyor. Bakın integral deseydi cevap 0 olacaktı. Vallahi harika bir soru olurdu. Neyse integral fx dx deseydi mesela integral fx dx deseydi cevap 0 olacaktı. Neyse şimdi bir sorumuza dönelim. X eksi 2'nin karesi demişiz. Bunun integrali kolayca alınıyordu hatırlayın integral derslerinden. X eksi 2'nin 3. kuvveti bölü x eksi 2'nin 3. kuvveti bölü 3. Zaten x eksi 2'nin içerisinin türevi 1 olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Bunu ne yapacağız? 5 koyacağız. Sonra bir de 2 koyacağız. Sonra bir de kaçla çarpacağız? Tabii ki 2 ile çarpmayı unutmayacağız. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir 5 koymak istiyorum. 5'ten 2 çıkar 3. 3. kuvvetini al 27. 3'e böl 9. Sonra 2 yazmak istiyorum. Zaten 2 yazınca 0 olur. Bir de başında 2 var. Böylece 9 kere 2 alan 18 olur. Cevabım da Ceyhan olur. Evet arkadaşlar, testimiz burada sona erdi. Abone olmayı ve destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.